Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Arkadaşlar, ilimlerle dolu olan İlim Kutusu kanalıma hepiniz hoş geldiniz efendim. Öncelikle kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursa çok sevinirim. Bir de arkadaşlar Ramazan ayındayız. İhtiyaç sahibi olan öğrencilere hayır yapmak isterseniz paylaş yanında Remix, Remix'in yanında teşekkürler kısmı var. Hemen bu kanalın videonun altında teşekkürler kısmından teşekkürler satın alarak bütçenize uygun bir şekilde hayır yapabilirsiniz. Allah kabul etsin diyelim. Evet, karın ağrısı için arkadaşlar yapılacak olan tertip, videomuza hemen geçiyoruz. Karın ağrısı için karnınız ağrıyorsa, kimin karnı ağrıyorsa, sürekli karın ağrısına tutuluyorsa sağ elini karnının üzerine koyarak 70 defa 70 defa İhlas Suresi okuyacak. İhlas Suresini de biliyorsunuz zaten. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bu ayet biliyorsunuz 70 kere sağ elinizi karnınızın ağrıyan yerine koyup 70 kere İhlas Suresi okursanız Allah'ın izniyle geçer arkadaşlar. Rabbim şifa verir. Sadece denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Allah her konuda yar ve yardımcınız olsun. Bu arada benim ikinci kanalım olan Kur'an Evim kanalım var YouTube'da. Orada çok güzel videolar geliyor. Şimdi bugünkü video oradaki en huysuz eşi bile uysallaştıran video var. Bakın Kur'an Evime şimdi bugün gelecek birazdan. Hemen o kanala da gelip arkadaşlar bakabilirsiniz. Allah'a emanet olun efendim. Görüşmek üzere.